Günaydın arkadaşlar. Ben dün Negim'de geldim, kaldım. Oturduk, ettik, yemek falan yedik. Bir önceki videonun sonunda görmüşsünüzdür zaten. Bugün de gezeceğiz onunla ve Muhammed diye bir arkadaşımla. Böyle bir yerde yattım. <laughs> Şöyle bir yerde. Ya YouTube, orada internet olayı iyice zayıflamış. YouTube'a VPN'le girebiliyordum ya zaten. Dur şöyle mikrofondan çıkarayım da. Şimdi VPN olayını da bayağı bir sıkıntıya düşürmüşler. Her VPN'i kullanamıyorsunuz. Yani zor buldum VPN, öyle söyleyeyim size. <coughs> YouTube'a video yüklemek çok zor olacak, öyle söyleyeyim yani. Şurada yattım. Güzel bir oda. Negimler tam taşınacaklarmış aslında. Eşyalarını, her şeylerini toplamışlar. Ev almışlar. Yeni bir ev almışlar. Tüm eşyaları toplu kutuda. Ama işte taşınacakları evde kiracı henüz çıkmamış. Bir 3-4 ay sonra çıkacakmış. O zaman taşınacaklarmış. Şunu göstermek istedim ben size. Bu klima arkadaşlar. Aşağı katta da var. Eski klimaymış İran'da. Çok iyi soğutmuyor ama. Şu var ya, şu işte bak, şundan bayağı aşağı kadar iniyor bu. Bu ikinci kat. Aşağı kadar iniyor yani. Çok eski bir klimaymış. Size göstereyim istedim. Şimdi şu birkaç biraz video editleyeyim. Sonra uyanır zaten, onlar da kahvaltı yaparız. <laughs> Orayı da çekerim, gösteririm. Sonra İran'lı arkadaşlarımla İran'a gezeceğiz arkadaşlar.
Şey vereyim mi yağ süresi?
Hayır hayır, çok az geldi. Ben sadece bir şey geliyor diye öyle bir irkildim. Şu bir şey gelmedi yani, çok iyiyim ben.
Çok kötü oldu ya.
Bir şey olmadı.
Aran ne yapıyorsun?
Yapsın yapsın.
Nereden geliyor? Zaten yok, hayır. Diğer taraf.
Arkadaşlar ben Muhammed'le buluştum. Muhammed'i hatırlıyorsunuzdur artık eski İran videolarımdan. Ya izleyenler hatırlıyordur. Muhammed, ben 3 yıldır yani İran'a geliyorum. 3 oldu. 3'tür Muhammed beni gezdiriyor. Bazen evinde ağırladı. Kendisi pilot. İran'da şehirler arası pilotluk yapıyor.
Negam'dı değil mi?
Negar.
Negar. Negar Muhammed'in arkadaşı. O da çok tatlı. Onunla bugün tanıştık ama. Negim'i hatırlıyorsunuzdur Negim'i de. Geçen İran videomdan Yez'de beraber bize hem ağırlamıştın hem de gezdirmiştin.
Evet.
Beraber bir şeyler yapmıştık.
Ne demek ya?
Ve bu gelmemde de sen beni evinde ağırlıyorsun.
Tabii.
Teşekkür ediyorum sana.
Seve seve ya. Nasıl bir şey?
Arkadaşlar İngilizce biliyor. Ben de biraz İngilizce var. Geri kalan zamanlarda Negim Türkçe biliyor. Tercümanlık yapıyor bana. Bu yemeğimizin adı da demin abi yapıyordu gördüğünüz dizi. Kuzu eti var. Bak Muhammed hatta ekmeği şu an doğruyor. Kuzu eti böyle çorba gibi bir şey içinde değişik.
İçinde bunlar neden böyle ya?
Ha, kaşıklar da burada. Bu naneli yoğurdumuz. Bunu çok seviyorum. Abi orada diğerlerini hazırlıyor. Şu da ayranım.
متشکرم، خیلی لطف کردی.
Kuzu eti arkadaşlar bu. Kuzu eti ve suyu. Onu buna döktü. Bak içinde de kalan eti böyle şey yaptı. Ezdi. Ezince yiyeceğiz işte. Çok lezzetli ama burası bir 100 yıllık binaymış arkadaşlar. Son 15 yıldır restoranmış. O 51 yıldır şu hanımefendinin babasınınmış. Güzel bir yer ama yani. Ben çok seviyorum. 3'tür buraya getiriyor Muhammed beni. Seviyorum. Afiyet olsun. Nuşecan.
Teşekkür ederiz.
<laughs>
Sana da afiyet olsun. Şimdiden zatdan Allah, sonra biləsin kodallıq veririk. İndi çox münasib görür bir şey alaq. Fəqət o çifi yanınca. Ben hep yiyorum ya senin videolarında. Kusura bakmayın ya, ben biraz böyle şişmanım.
Ye, afiyet. Zayıfsın be. Saçmalama.
Olsun ya.
Yüzüğün de dikkatlerden kaçmıyor yalnız. Kameranın gözüne çarpıyor.
Öyle mi? Teşekkür ederim, oğlumun hediyesi.
Ametist taşı.
Ametist taşı, evet.
Arkadaşlar Negim gitti, bir işi vardı. Muhammed'le yanındaki arkadaş da başka bir yere gitti. Onları daha çok çekmek istiyorum ama işleri vardı. Sadece bir de yemek yedik. Hem Muhammed'i görmek istiyordum. Sağ olsun gördüm. Dizi yedim, onu gösterdim size gene. Tajrish Pazar'a geldim şimdi. Tek başıma geziyorum, dolanıyorum. Çekebilirsem bir şeyler çekeceğim. Yiyebilirsem, deneyebilirsem bir şeyler deneyeceğim. Göstereceğim. Burası Tajrish Pazarı. Tahran'ın en büyük ikinci pazarı yanlış bilmiyorsam. Çok da meşhur. İlk defa bu kadar sakin görüyorum burayı. Yani buraya da 4-5 kere geldim ben. İlk defa bu kadar sakin.
Hatırlıyorum seni.
Gene film tut. Cahan elə bizi.
Bunun adı neydi bunun?
Soğan, soğan.
Soğan.
Sənin üçün tatlı bir şey yapmışım.
Allah razı olsun. Sen mi yaptın?
Özüm yaptım.
Eline koluna sağlık abi. Eline sağlık.
Bu da mayasıdır.
Bu mayası mı soğan?
Mayası soğan. Burada pişirir. Burada yapandan sonra aparırıq, qutluyuq o bəstəbəndi.
Orada pişiyor.
Hə.
Burada
O əvvəl pişir. Soğan 2 dəfə pişiyor. O əvvəl pişir, o ikincisi. Bir dənə 3 saat orada pişir, bir dənə 40 dəqiqə burada.
3 saat burada.
Hə.
40 dakika orada, bir de orada.
Orada da faqat boreş vuruyor. Təzim, bəstəbəndi Ay sağ ol.
Kesiliyor, şeyler yapılıyor. Bak, tereyağdan mı? Sarı yağdan mı?
Faqat sarı yağ. Faqat sarı yağ.
Sarı yağ, tereyağı işte.
Tatlı bir yağ.
Ben buraya daha önce gelmiştim arkadaşlar.
Bəli. O dibdə də gəz pişirir.
Yardımcı olmuşlar.
Nuğa.
Noga.
Ha. Get bax, get orada bir bax qəşəng.
Ne pişiyor?
Orada iyi bir işinirlər var, gəzdir.
Sen anlatsana bana.
Da bir də sucuk pişirir.
Merhaba.
Bax burada. Bu bizim burada gəz pişirir.
Girmeyeyim.
Ha.
Gez ne bu? Ha, lokum. Lokum mu? Lokum.
Ay, sağ ol.
O baştaki değil mi?
Ha.
Tamam. Kolay gelsin.
İyi bir şeydir.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Merhaba.
Merhaba.
Var mısın?
Ha?
Ceviz giderken.
Bugün daha Tahran'dayım. Sonra gideceğim. Bir daha geleceğim buraya inşallah.
Sağlığına. Gece Safranla safran.
Ha bu orada değil mi? Safranlı, safranlı lokum.
Bu kadınla o ağa bu iki tane gez pişiriyor. O kadın bu ağa bula baham gez pişiriyor.
İkisiyle?
Ha baham. Bu da bizim dostumuz, burada da bu hesaplarımız.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Abi safran pahalı değil mi?
Ha, qəşəng pahalı.
Pahalı değil mi? Çok pahalı.
Bəsən bəstəni dadı verir.
Çok lezzetliymiş.
Bunlardan apar, bunlar konfettir. Məşədin ətləsiləri əslən vicə bir şeydir.
Şeker.
Ya ayrı bir şeydir bu. Bu ərikin kördəyidir, ərik.
Farklı. Erikin.
Erikin kördəyindən düzəlir bu. Bu sənin nə bilim yemişin yandıray.
İyi mi geliyor?
Çox yandıray.
Şifa.
Yəni, get yenə qəşəng iyi, bədəni sərhal eləyək.
Hmm.
Bir bu, bir də o sucuqlarımız. Gəl bura bu sucuqlardan bir.
Ha böyle deniyor.
Əslən bu əsli usarə təbiət bundadır.
Bu bizim orada da var.
Ha, bu ayrı bir şeydir.
Cevizli, ceviz var.
Cevizli, ha.
Verme ondan, verme ondan verme.
Bizə də, bizə də.
Verme.
Tadına bax. Ya gel Ha, başka bir şeyler varmış burada.
Tatlı da oldu abi. Allah razı olsun.
Salamat Can, can.
Ellerini ağrımasın. Çok sağ ol.
Çok güzelmiş ama.
Burada ne işe bakarsınız siz?
Ben bu işi yapıyorum ben.
Kollen siz video.
Video yapıyorum, video yapıyorum. Bunu yüklüyorum sonra YouTube'a.
Aa, Çok güzel, çok güzel. Benim numara, şumara numaramı var, yolla WhatsApp'tan benim için.
Tamam.
Ha, ben de sana film tutaram.
Tamam, teşekkür ederim. Ben sana Instagram'ını veririm, Instagram'ını.
Salamat ol. Ha, WhatsApp, WhatsApp'dan yolla.
Oradan yollarım ben sana. Tamam. Tamam. Arkadaşlar dükkanı bu bak. Tajrish Pazarı'nın içinde. Azerbaycanlılar. Türkçe de biliyorlar birçoğu. Anlaşabiliyorsunuz. Anlaşabiliyorsunuz yani. Çok tatlı. Ha böyle verdiler ama son verdi o erik çekirdeği mi bir şey dedi ya. O tamamının ağzına <laughs> etti. Lezzetli değildi o. Onu çok sevmedim onun tadını. Ağzım şeker doldu ya. Su içmem lazım. Bayağı tatlı verdiler. Bayağı. Safran çok pahalı arkadaşlar ya. Hatırladığım kadarıyla bir kilosu 1000 dolar falan da herhalde. Öyleydi yani. Öyle hatırlıyorum. Merhaba de, merhaba.
چی؟
Merhaba de.
چی بده؟
Turkish danışabiliyor musun? Türkçe danışabiliyor musun?
No, where are you from?
Türkiye.
Turkish.
Ha.
You speak English?
Evet. Yes.
Oh.
Oh. Hodafes.
Oh.
<laughs>
İrani.
Arkadaş. <laughs> Maşallah. Tajrish Çarşısı'nın hemen sağında arkadaşlar bir cami var. Adını tam hatırlamıyorum, unuttum ama hemen Tajrish Çarşısı'nın sağında. Şu gördüklerinizde mezar, şehitmiş, şehit mezarlarıymış. Kapıda güvenlikçi bir abi vardı, Azerbaycanlı. Biraz Türkçe biliyordu, o anlattı bana. Ama biraz kalabalık. Şurada bir etkinlik var herhalde. Sandalyeleri falan dizdiler. İnsanlar giyinmişler. Kadınlar gelmiş. Ben buraya bir kere daha gelmişim. Bu kadar kalabalık değildi ama bu sefer kalabalık. Göstermek istedim size burayı da. Şurada da bir röportaj var. Ya bayağı kameramanlar falan geldi orada. Şu sağ tarafta onlar da. İran camileri hemen hemen yapıları bu şekilde arkadaşlar. Bazı bölgelerde çok farklı yapılar var. Şunlar mezarlarmış. Resimler. Şu sol taraf kadın bölmesi. Kadınlar orada. Şu sağ tarafa da erkekler geçmiş. Şu sağ tarafta da erkekler var. Buradaki Türklerin yardım etme çabası takdire şayan gerçekten. İnanılmaz güzel ve tatlılar. O kadar yardım etmeyi seviyorlar, o kadar yardım etmek istiyorlar ki Allah razı olsun hepsinden yani. Çok sevecenler, çok tatlılar.
Adı nedir? İsmi ne? İsmi. Kebap. Kebap mı? Döner mi? Kebap ismi. Arkadaşlar bu İran'da çok meşhur. Ya inanılmaz diye meşhur. Yemek videosu çektim, yüksek ihtimal denerim. Domatesi ısıtıyorlar. Tereyağıyla, tereyağını domatesin üstüne gezdiriyorlar. Sıcak sıcak, şu an acayip sıcak geliyor. Kebap işte tavuğunu, kebabın, döneri, Adana'sını işte neyse. O lavaşa sarıyorlar. Lavaşı da üstüne bir tereyağı, bir domates sosu falan. İnanılmaz meşhur burada yani. İnanılmaz, anlatamam size. Mersi memnun. Çok mersi. Ya ben video attım ya. Oraya birisi yazmış.
Evet.
Darbants'a git diye.
Öyle mi?
Videonun altına. Ben de baktım, çok farklı bir yer gibi gelmedi bana ama.
Yani evet güzel ama o kadar da farklı değil, yok.
Sadece yukarıda bir yer. Evet. Ben de onu fark ettim.
Rüzgar falan esiyor da.
Ya sizin meyveleriniz çok lezzetliymiş.
Öyle mi?
Evet, yani İran'ın meyve, ben meyve yemedim İran'da hiç. Hiç. Sadece Yezd'de bir kere hasta olmuştum. Yezd'de meyve, portakal yemiştim. Bu kadar lezzetli değil. Dünkü ayva da çok güzeldi. Portakal da çok güzel.
Ayva hangisiydi? Ha, armut muydu?
Dün armut pardon, armut evet.
Armut. Anladım. Süper ya. Keşke ben de yani seninle gelebilsem.
Benim sevdiğim şey olduğu için yani kimisine zor geliyor.
Ben de çok seviyorum.
Başkasının evinde kalmak ya da böyle. Çünkü ben çok pahalı şeyler yemem mesela. Ben böyle bazen yerim ama genelde dikkat ederim. Biz mesela Burak'la bazen bir hafta buradan sarelle almıştık çikolata. Her sabah onu yedik. Ekmek. Sadece onu yedik bak.
Hmm. Evet, söylüyordu zaten Burak da, doğru.
Çünkü para ne kadar çok para, ne kadar az para harcarsak daha fazla yer, daha fazla insan tanıyabiliriz. Ya bizim hayat felsefemiz bu oldu artık yani.
Anladım. Efendim.
Ondan da saç.
Şunlar.
Bu da patatesli kıyma.
Evet, patates.
Bozma oldu dedi.
Şeyi söyledin ya, pilavda en dibini yiyorlar ya.
Çıtır ha.
Evet, o da öyle.
Ha bu da öyle dibi.
Evet.
Ama ben ya bildiğin pilavın altı için insanlar kavga ediyormuş.
Bu da öyle.
Biz İsfahan'da bir parti değil de böyle bir kahvaltıya gittik.
Evet.
Böyle kalabalık bir grup.
Doğru.
Arkadaşımız getirdi. Pilav yapmışlardı. Onun dibini almak için böyle birbirleriyle yarıştılar ya.
Kavga diyorlarmış. Şey, İran'da söylüyorlar ki birisi ondan çok yerse şeyinde düğününde yağmur yağar. Biliyor muydun?
Bilmiyordum. O da bir inanç işte.
Evet.
Hıyar.
Turşu, bunun adı ne burada? Bize turşu.
Biz hıyarşur söylüyoruz.
Hıyarşur.
Hıyarşur. Hıyarşur.
Hıyarşur.
Makarnaya ne diyorsunuz?
Hıyar, makaroni.
Makarnaya? Farsça mı?
Evet.
Makaroni.
Makaroni.
Azerbaycanca ne? Biliyor musun? Orada mı makaroni?
O da makaroni.
Makaron. Bu patates bizde.
Evet, biz ona şey söylüyoruz, sibzemini. Fars.
Ne kadar farklı ya. Bak bazı şeyler böyle benziyor çok.
Evet. Evet.
Bazı şeyler çok farklı.
Sibzemini şeyde Azerbaycan'da yer alma.
Yer alma.
Yer alma yumurta.
Evet.
Urmiye'de, Tebriz'de hepsini yiyeceğim. Yer alma çok seviyorum onu.
Öyle mi? Çok güzel. Urumiye'de Danişşu'ya git mutlaka.
Seni ararım orada. Sorarım sana.
Evet, evet.
Söyle söyle, sen söyle, için rahat etsin.
Ne söyleyeyim ya?
Şimdi bu arkadaşlar, bu koliler burada sağda solda ya.
Şimdi arkadaşlar evet kusura bakmayın biz taşınıyoruz da ondan dolayı evimiz böyle karma karışık da bir ay içinde taşınacak. Zaten Uğur biliyordu da ama ben o kadar seviyordum ki Uğur'un gelmesini söyledim gel ama evimiz böyle kusura bakmayın yani.
Evet, ben söyledim. Videonun başında söyledim. Ben çok mutluyum.
Biz böyle karma karışık bir insanlar <laughs> değiliz aslında.
Yatacak yerim var.
Çok düzenliyiz.
<laughs> Konuşup sohbet edebiliyoruz.
Aa, hoş geldin ya.
Ben çok teşekkür ederim.
Rica ederim ne demek.
Çok tatlı bir ailem var vallahi.
Her zaman seve seve bekliyoruz seni.
Oğlum da çok tatlı. Aran.
Çok teşekkür ederim. Ara.
El salla Aran. Böyle yap.
Ara.
<laughs> Gel. Gel bir yüzünü göstereyim yakından.
Gel gel ara.
Aran 5,5 yaşında oyunculuk okuluna gidiyor değil mi? İran'da oyunculuk okuluna gidiyor.
Evet evet. Oyuncu olmak istiyor.
Saçlarını da oyuncu olmak istediği için kesmiyor. Çok seviyor bir de saçlarını seviyor ama.
Evet çok seviyor.
Şu an ön ekranda kendini gördüğü için.
Seviyor evet. <laughs> Bayağı mutlu oldu.
Maşallah ya.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyi.
İyiyim.
Biliyordu aslında, unuttu.
Evet. Siz nasılsın?
Söylüyordu.
Sen de sor ona.
Siz nasılsınız?
Toçetori. Siz nasılsınız? Sen nasılsın?
İyiyim.
İyi. <laughs> Maşallah.
Bir merhaba söyleseydin keşke. Ara.
Merhaba söyle kesin.
Senin dediklerini tekrarlıyor.
Evet benim söylediğimi.
Günaydın arkadaşlar. Biz ertesi güne geçtik. Sabah oldu, uyandık. Bunu göstermek istedim size ya. Biz bugün kütüphaneye gideceğiz herhalde, değil mi?
Evet kütüphaneye gideceğiz.
Farklı bir yere gideceğiz. Negin getirecek beni garip bir yere. Bunu göstermek istedim. Bu gaybana. Gaygana.
Kaygana Azerbaycan diline ama şeyde Farsça'da hagine.
Gaygana. Dilinde. Farsça'da hagine. Un, süt, yumurta. Bildiğin bunlar bizim krep malzemeleri.
شیره انگور.
Bir de üzüm suyu.
Üzümün pişirmişi.
Pişirilmişi var işte.
Darçınla da zencefil de atmış.
Göstereyim dedim size bunu kahvaltıda.
Tarçın ne var içinde?
Tarçın, aa evet, tarçın tadı geliyor.
Evet.
Nuşecan. <laughs>
<laughs>
Afiyet olsun.
Tekrardan günaydın arkadaşlar. Pijamamla Tahran sokaklarında online'ım. Ya bugün Negin'le bir yerlere gideceğiz. Bir yere getireceğim sizi dedi. O yüzden bu videoyu 2 güne böldüm.
Para bozdurmam gerekiyor. Bugün şimdi Perşembe öğlen 12'ye kadar açık. Sonra tatil, yarın Cuma komple tatil. Para bozdurup eve geri döneceğim. Hava da çok sıcak ama gideceğimiz yer kapalı. Klima falan varmış. Değişik bir yerlere getirecek benim Negim herhalde. Kahvaltı yaptık. Şu yukarıda 200 metre ileride hemen. Eve çok yakındı. 30 bin tümen mi? 3 milyon mu?
3 milyon.
Tamam sen ver bana. Arkadaşlar para bozduruyorum. 100 lira bozduruyorum. Onun benim uzun bir süre idare etmesi gerekiyor. Paralar hepsi 50'lik. Bir tomon para veriyor yani. 1000 TL dünyanın parasını veriyor. Film götüren. Kamera. <laughs> Bozdurdum para. <clears throat> 100 lira bozdurdum. 3 milyon verdi bana. Yani milyon 3 milyon diye söylüyorum. 3 milyon tümen mi? Öyle bir şey yani. Bir diğer videolarda böyle dediğim gibi şey yaptıkça iyice anlarsınız ne kadar ne kadar falan. Ama ucuz İran. Yani İran Türkiye'den 1 lirası Türkiye burada 3 lira işte, öyle söyleyeyim size. 50 tümene yemek de yiyebilirsiniz. Yanında 2 yemek ve içecek içebilirsiniz eğer falafel yerseniz mesela. Çok rahat. Hatta 2 yemek 2 içecek. 50 tümene yani 40-50 kilometre taksiyle gidebilirsiniz. Böyle çok pahalı bir ülke değil İran. Eve doğru yürüyorum geri.
32.
<laughs>
Yer güzeldi.
Arkadaşlar biz iranmall'a geldik. Burada Tahran'ın, hatta internette okuduğum kadarıyla Orta Doğu'nun en büyük AVM'si değil mi?
Evet, AVM'si.
Ve buraya gelme amaçlarımızın en büyük etkeni de şu kütüphane.
Kütüphane.
Kütüphane de inanılmaz, internetten baktığım kadarıyla şık ve çok güzel duruyor. Çok büyük. Burayı görmek istiyoruz. Yani de bu hava çok sıcakken dedik ki bari gelelim AVM'ye görelim.
Doğru.
Klimalı bir ortamda gezelim. Ama açıkça soracak olursanız o kadar büyük ki çoğu dükkan açılmamış bile, kapalı. Çünkü çok büyük gerçekten. Ne gerek vardı böyle büyük bir AVM'ye diye ben kendi kendime soruyorum.
Evet, yani gerçekten İran'da o kadar fakir olunca yani bu kadar masrafa hiç gerek yoktu ama yapmışlar ya.
Çünkü İran'da çok fazla fakir insan varken ama kütüphane gerçekten bence de kesinlikle ya. Neyse.
İsmi John Dişapur.
John D.
John Dişapur.
iranmall'da.
Evet.
Ama çok şık duruyor. Arkadaşlar şu yukarıdan görünüşü. Ama bir anda bambaşka bir yere geldik. Fark ettin mi?
Evet.
AVM'nin içinden. Çok iyi ya.
Burası başka bir dünya ya. Senin söylediğin halı şuydu zannediyorum.
Bu 350 metrekare bir halıymış.
Evet.
İnternette yazan o.
Evet.
Ama gerçekten çok şık duruyor ve çok farklı duruyor ya. AVM'nin içinde burası.
Burada internet bağı yok. Buraya.
Bizim internetimiz çekmiyor mu?
Yok, çekmiyor.
Burada deaktif oluyor, şey olmuyor.
Bitiyor, evet.
Kitap okusunlar diye herhalde.
Belki olabilir.
Olabilir. Ondan kaynaklı olabilir.
Tabii AVM'nin içerisinde bağlantı var ama buraya girdiğimiz zaman yok.
Düşüyor. Aa.
Evet.
Güzel bir şey aslında, biliyor musun bu? İnsanlar kitap okusun diye yaptıkları bir şey yani.
Çok güzel. Evet.
Yani her bir yanı şey gibi böyle farklı farklı.
Evet.
Burayı böyle köy gibi, böyle tatil beldesi gibi yapmışlar, çiçekler. İşte telefon kulübesi falan koymuşlar. Sen geliyor musun çok buraya?
Evet, ben çok seviyorum ya. Burayı da o çiçekleri de çok seviyorum.
O da bir AVM mi?
Çok farklı. AVM'de var yanında bir de şey var. Söyledim ya sana. Su falan var.
Tamam, şelale gibi. He tamam, dağlık yeri.
Evet, evet.
Dağlık yer, tamam. Burası da böyle farklı bir yeri. Köy gibi yapmışlar burayı, böyle değişik bir şey yapmaya çalışmışlar. Negim de bugün beyaz giyince resimlerde iyi çıkıyor.
Renkli renkli. <laughs> Teşekkür ederim Uğurcuğum. Çok sağ ol.
Dünkü kombinin bir yere gitmen gerektiği için siyah giymiştin.
Evet, siyah giymiştin de.
Bu sıcakta siyah büyük cesaret.
Hmm.
Gerçi ben de eşofman giydim ama siyah. <laughs> Neyse, klimalı yerdeyiz. Dün şey konuşmuştuk seninle ya, videoda da sorayım arkadaşlar için. Polis olayını, hani kıyafette bir kere seni, ben şey biliyorum yani siz buraları kapatmak zorundasın.
Evet, kapatmak zorundayız tabii. Her yeri kapatmak zorundayız.
Dün şey konuşmuştuk ya,
Dar girmek yasak. Şöyle mesela giyerseniz şu yasak benim şey.
şu kısalık yasak değil mi?
Kısalık yasak, şuradan girmeniz gerekiyor en azı.
Sen giydin ama.
Ama ben giyiyorum ya.
Alışveriş merkezi diye. Zaten
Alışveriş merkezi diye yok. Zaten her yerde İran'da yasak ama şöyle bir durum var. Yani karakola alıyorlar.
sen bir kere karakola almışlar seni.
Ben bir kere evet beni karakola evet bu kadar evet giyindiğim için beni karakola götürdüler.
Sadece böyle giyindiği için arkadaşlar karakola getirmişler.
Bana söylediler eşin olursa eşini, olmazsa anne babanı araman gerekir.
Gel. Gelsin alsın. Ve gelirken de eşya getirmesini istiyorlarmış.
Evet, şey getiriyor, yeni elbise getirmeleri gerekiyor. Senin Orada duruyor, tamam mı?
O açık gördüklerinde
Ne yapıyorlar bilmiyoruz artık. Kendi aralarında mı paylaşıyorlar acaba mesela Dışarıya çöpe mi bırakıyorlar onu bilmiyoruz ama genellikle kendi aralarında paylaşıyorlar.
olabilir. Ama ilk böyle aldıklarında bırakıyorlar ama bazen polisine göre para cezası falan yazıyorlarmış herhalde.
Para cezası, şimdi para cezası var. Bir de yani ben mesela kendim söyledim, benim kimsem yok Tahran'da. Üniversite okuyorum. Kimse de beni almaya gelmeyecek. Ben zaten param da yok yemek almak için. Bana yemek de verirsiniz. Çok çok da size teşekkür ederim.
Arkadaşlar Negim biraz baş kaldıranlardan. Yani özgürlüğü sevenlerden, kim sevmez özgürlüğü zaten.
Evet.
Böyle dikine gidenlerden böyle.
Evet. Sonra beni akşam 9'a kadar orada yani karakolda bırakmadılar.
<laughs> Tut. Sonra bıraktılar.
9'a bıraktılar zaten arka kapıdan hem de. <laughs> Biliyor musun? Şaka gibi bir şey ama ben korkmuyorum ya gerçekten.
Garip. Farkındayım.
Evet.
Bak gene aynı şekilde giymiş.
Evet, ben giyiniyorum.
Şu bile yasakmış arkadaşlar. Olması gereken uzunluk şurada falanmış yani.
Evet. Şurada en azı şuradan giyinmemiz gerekiyor. Böyle pantolon falan giremeyiz asla. Ya mesela benim şu kolum daha uzun olması gerekiyor. Yasak ne bileyim işte ama benim için yasak tabii değil.
İşte bu. İran'da tekstil çok pahalı canlarım ciğerlerim. Yani tahmin ettiğinizden daha da pahalı tekstil. Kıyafet almaya Türkiye'ye geliyorlar hatta, öyle söyleyeyim size.
Evet, aynen.
Türkiye'nin en büyük defaktosu Iğdır'da mesela, öyle söyleyeyim. Yani Van'a, Iğdır'a, işte Hakkari'ye, Ağrı'ya, buralara akın ediyor İranlılar ki alışveriş yapıp Türkiye'ye dönüyorlar.
Bu sence taş mı? Bilmiyorum vallahi.
Senin kilon yok.
Yo, bayağı kiloluyum ya.
Normal canım, zayıfsın sen.
Uğur gülme.
Bu videoyu bu abimizle bitiriyorum arkadaşlar. Benim için şarkı söylemek istiyormuş. Oha bu evet. <laughs> Türk şarkısı çalıyor. Adını unuttum şarkının ama çok hatırlıyorum yani. İlyas Yalçıntaş'tı herhalde. Helal olsun be.
Ellerini ağrımasın.
Instagram mi follow.
Okey.
Masoud.piano.
Sağ ol.
Şöyle göstereyim.
Masoud.
Çok çok mersi.
نه you.
Memnun. Çok memnun.
خیلی لطف کردید. مرسی، متشکرم. پایدار باشید.
Çok İlyas Yalçıntaş'ın şarkısıydı o.
Evet.
Sen duygulandın.
Evet, ben ağlamak istedim ya.
Arkadaşlar videoyu bitiriyorum burada. Biz şimdi bir şeyler alıp eve gidip evde yemek yiyeceğiz. Bir sonraki videoda Erdebil'de olacağız inşallah. Erdebil'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.